Şimdi sizlere uzun zamandır serisini yapmadığım bir hikayenin devamını anlatarak Regular Show'u tekrardan bir hortlatayım dedim. Birazdan duyacağınız hikaye sürekli dizinin bitiminden yirmi beş yıl sonra parkta neler oldu ve bu hikayedeki yeri nedir ondan bahsedeceğim. Bilmeniz gereken birkaç gerçek var ve videoya başlamadan önce bunları bilmeniz gerek. Birinci olarak bu hikaye kanon, yani gerçekten de yirmi beş yıl sonra bu hikaye yaşanmış. Bunu senaristler de doğrulamıştır. İkinci olarak sürekli dizinin asıl hikayesini kanalımda yaptım. Bilinmeyenlerini ve arka planında yatan hikayeyi öğrenmek istiyorsan şiddetle tavsiye ederim. Üçüncü olarak bu hikayenin bir çizgi dizisi yok ve bu bir karikatür. Ancak dediğim gibi hikaye kanon. Dördüncü olarak dürüst olmak gerekirse ben bunu okumadım. Bir YouTube kanalı bu videoyu yaptı ve ben de ondan gördüm. Denizor adındaki bu kanaldan dinledikten sonra biraz araştırma yaptım ve sonra bu videonun orijinal sahibini buldum. Wild Skiboom adındaki bu kanal bu videoyu yaklaşık üç yıl önce yaptığından asıl sahibi de o. Her ikisine de teşekkür ederken bu videoyu tabii ki de asıl hikayesi farkıyla sizlere anlatmaya gayret göstereceğim. Bu yüzden videoya başlamadan önce videoyu beğenebilir, yorumlarda fikirlerinizi belirtebilir ve kanalıma hala abone değilsen abone olabilirsin. Katıl üyesi dostlarıma teşekkür eder ve hala Discord sunucuma gelmediysen teoriler için uğramayı unutma. Ben Masalcı Dede, videoma ve kanalıma hoş geldiniz. Hikaye şu şekilde gelişmekte. Hatırlayanlar olacaktır. Bütün eski park çalışanları toplanmış ve beraber bir parti yapıyorlardı. Hikayenin sonunda ise Pops'ın kaseti çıkarırken çok iyi gösteri demesiyle son bulmuştur. İşte hikaye tam da bundan sonra devam etmekte. Rigby ve Mordecai oyunlara bakmak için yukarı çıkarken Benson telaşlı bir biçimde karşılarına çıktı. Onlara biliyorum artık parkta çalışmıyorsunuz ancak sizlerden yardım istesem beni kırmazsınız değil mi diyerek onlara yalvaran gözlerle baktı. Bizim yaramaz ikili ise sorun nedir diye sorduktan sonra Benson hiç buzumuz kalmadı. Eğer buz olmaz ise parti mahvolacak dedi. Sizlerden ricam dışarıdan buz alır mısınız diye endişeli gözlerle onlara baktı. Bizimkiler de geçmişin hatırına Benson'ı kırmayıp tabii ki de alırız, sen canını sıkma diyerek parkın arkasındaki sokaklardan birine girdiler.
Bu kısımda sizlerin fark etmeniz için bir şey anlatmak istiyorum. Hatırlarsanız eski sürekli dizi maceralarında da benzer olaylar olurdu. Benson, Rigby ve Mordecai'ya saçma veya önemli bir görev verir, onlar da bunu ellerine ve yüzlerine bulaştırırdı. Üstüne üstlük bir de acayip bir anormallikle hikaye bitirilirdi. Şu anda tıpkı bundan tam altı yıl önceki gibi bir olay ile karşılaşıyoruz. İşin üzücü kısmı yaşlanıyoruz da. Benim bu hikayeyi sizlere anlatmamın üstünden bir buçuk yıl geçmiş. Dizi biteli ise altı yıldan fazla olmuş. Belki de on yıl sonra bizden geriye kimse kalmayacak ve bunu hatırlayanlar bir avuç insan olacak. Tıpkı unutulan Samurai Jack gibi. Açıkçası hüzün çöktü, kusura bakmayın. Bu video biraz eski yad etmek gibi oldu ama neyse, hikayeye devam ediyorum. Girdikleri sokakta birden Rigby'nin cüzdanı çalınır. Çalan kişiyi kovaladıkları esnada karşılarına bir sürü cin çıkar. Bu cinler tam onlara saldıracakları zamanda başka bir cin tarafından kurtarılırlar. Bizim ikili cine durumu izah eder ve cin de onlara buzu nasıl temin edeceği konusunda yardımcı olur. Cinin götürdüğü yerde ise buz dışkılayan bir cin vardır. Ya olayın absürtlüğünü geçtim. Buz dışkılayan cin nedir abi yani? Neyse. Buzu cinden alırlar ve yola koyulurlar. Mordecai ve Rigby cine teşekkür ettikten sonra da borcumuzu nasıl ödeyebiliriz diye sorarlar. Cin de sinsi bir gülüşle demek borcunuzu ödemek istiyorsunuz diyerek güler. Bu arada aslında orada hikayede böyle demiyor da bazı yerler açıkçası ben uyduruyorum <laughs> ama neyse. Sabah uyandıklarında bir bakarlar ki Mordecai ve Rigby genç hallerine dönmüşler. Ne olduklarından habersiz birbirlerine bakarken camdan bir not kağıdı süzülür. Bu notta borcunuzu çocuklarınızı alarak ödediniz ve sizlere yirmi beş yıl öncesine gönderdim diyerek tamamlar. Bizim ikili cini tekrar bulmak için telaşla o yere giderler ama gittiklerinde o sokağı tekrar bulamazlar. Duruma her zaman olduğu gibi bizim Skips karışır. Sonradan öğreniyorlar ki sokağın tekrar orada olabilmesi için sokağın ismi ve geçtikleri saat birbirine uymalıymış. Yoksa portal tekrar açılamaz ve cini bulamazlar. Onlar da bunu düzeltebilecek bir kişi olduğunu bildiklerinden başkanın yanına giderler ve durumu anlatırlar. Başkan da onları umursamaz ve bu tekliflerini reddederler. Tam da o gün bir seçim vardır ve ikili her tarafa başkanlık adaylarını gösteren pankartları asarlar. Bunun sonucunda ise başkan olurlar.
İlk işleri ise sokağın numarasını değiştirmeleri olur. Hemen sonra ise başkanlığı tekrardan eski başkana verirler. Tam o saatte o sokağa gidiyorlar ve portaldan da geçiyorlar. Mordecai, Rigby ve Skips o kurnaz cinin şatosunu bulurlar. Cin ile görüşürken Mordecai ve Rigby de kendi çocuklarını görürler ama çocukları onları tanımaz. Cin ise onları kapı dışarı eder. Bu esnada ise cine bir haberci gelerek çocuklarından birinin cine darbe yapacağını söyler. Bizimkiler de çocuklarını kaçıran cinin aslında kendi çocuklarının kötü olmasından kaynaklı böyle bir işe karıştığını anlıyorlar ve bir anlaşma yapıyorlar. Mordecai ve Rigby cinin çocuklarının saygılı ve iyi biri yapacağını söyleyerek bunun sonucunda da iyi olan çocuklarının karşılığında kendi çocuklarını geri almayı isterler. Cin de bu teklifi kabul eder. İkili cinin çocuklarından biri olan Travis'ı bulur ve onun sorununu tespit ederler. Travis genel olarak iletişim problemiyle yüzleşiyor ve bunun çaresini de kas adamın yanında eğitim görerek üstesinden geleceğini düşünüyorlar. Kas adamın yanına gittiklerinde ise Travis kas adamla anlaşamıyor. İkili bir sihirli eşya buluyor ve zamanı sürekli geriye sararak kas adamın Travis ile anlaştığı güne kadar o sihirli eşyayı tekrar tekrar kullanıyorlar. Şimdi burada ben sizlere kısaca bunu anlatıyorum ama bu süreç oldukça uzun bir zamana yayılıyor. Sonrasında Travis kas adamla anlaşıyor ve eğitimini tamamlıyor. Artık Travis insanlarla çok rahat konuşup iletişim kurabiliyor. Sonrasında da Cin'in ikinci çocuğunu buluyorlar. Porticia adındaki bu cinin sorunu ise oyun bağımlılığı. Bu yüzden de aşırı derecede sorumsuz. Geçmişte bu sorun onların başına büyük dertler açtığı için bunu kendileri çözemezdi. Bu yüzden de Benson'dan yardım isterler. Ancak buna olumsuz yanıt alırlar. Tam o esnada Mordecai ve Rigby odanın köşesine bakıyorlar ve oradaki eski maceralarından kalma eşyaları görüyorlar. Bu eşyaları kullanarak Benson'ı bir tür Atari oyununa dönüştürüyorlar. Oyunun mantığı ise parktaki işleri yapmak. Porticia ise oyun oynadığını zannederek işleri tamamlıyor ve böylelikle bu probleminden de kurtuluyor. Cin evlatlarını eğittiği için Mordecai ve Rigby'yi tebrik ederken birden büyük bir ordu ile karşılarına çıkıyor. Sonra ise Cin, evlatlarımı yetiştirdiğiniz için teşekkür ederim. Sayenizde ordumun başına artık geçebilirler diyor. Şimdi sıra dünyayı ele geçirmeye geldik diyerek onlara gülüyor.
Bu esnada çocuklarına kavuşsalar da bütün dünya ile birlikte bu cin ordusuna savaş açıyorlar. Ancak kaybediyorlar. Bu kısımdan sonra tekrar bütün ekip toplanmış ama aradan uzun bir zaman geçmiş. Tekrar son bir kez olsun cini yenmek için hazırlık yapıyorlar. Çünkü cin bütün dünyayı ele geçirmiş. Destansı bir savaş sonrası hop birden günümüze geliyorlar. Cin onlara evlatlarımı eğittiğiniz için sizlere yirmi beş yıllık bir macera yaşattım. Tıpkı eski günlerdeki gibi sizlere güzel zamanlar geçirttim diyerek gülüyor. Buna sinirlenen ikili ise cini bir rokete bağlayıp uzaya gönderiyorlar. Kitap da böylece bitiyor. Aslında bunu birer mini dizi haline getirebilirlerdi ve izlemesi ise mükemmel derecede keyifli olurdu. Yani şahsen ben böyle düşünüyorum. Sizin bu konudaki fikirleriniz neler merak ediyorum. Yorumlarda düşüncelerinizi belirtmeyi unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Videoyu beğenmeyi ve kendinize iyi bakın ve hoşça kalın.